Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ın yeni bölümü çekeceğim. Yanımda kimse yok. iki üç gündür P U B G çekiyorum. Stumble Guys çekeceğim şimdi de. Şöyle devam. Yarın okullar açılıyor. Bakalım nasıl. İyi gelecek mi bize? Hop, geçtim buradan. Şike meke yok. Hoppa, buradan da geçtik. Tamam, çok basitti. İyiydi. İnşallah bu el birincilik alacağım. Haydi. Ee, şarkı açmayacağım. Telif yerim zaten. Biraz yoruldum. Dışarıdan geldim çünkü. Dışarısı da buz gibi. Burada aha, aqua park. Eğlenceli bir harita ya. En arkaya ver. Ne olacak tabii. Yunus eğlensin videoda ya. Aha. Aa, ölmedim. Ölmedim valla. Devam. Şöyle bunu geçersek. He, salak aşağı atladı. Aşağı düştü daha doğrusu. Bakalım, devam. Burada arkadaşlar ilkini geçiyorsun. İkincisi de yapacaksınız böyle. Daha basit geçiliyor. Şöyle buralar sıkıntı işte. Ah. Ya. Ya. Hah. Tamam. Evet, bu da bitti. Uf, bak. İyi başladık şu an. Bence gayet güzel oluyor. Bakalım. Haydi bakalım. Haydi son round. İnşallah güzel geçer. Birincilik. He, bunda iyiyim bak. Bu el win gelir herhalde. Burayı direkt düşmeden yaparsam gelir. Düştük. Aa, düşmedim. Düşmedim. O ne? Ya. Lan. Ya.
Tamam, geçtik. Sıkıntı yok. Var aslında. Çünkü adam geçti bitirdi. Ben daha yeni geldim. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani orada düşmeseydim şu an birinci olmuş olabilirdim. Allah şöyle celal. Allah şöyle. Neyse, bu arkadaş kazandı. Bir şey olmaz. Devam edelim. Şöyle reklamdan çık. Devam. İnşallah, inşallah birinciyi getireceğiz bu el. İnşallah. Haydi bakalım. Bu deminki oyunun başını çıkan harita. Devam edelim. Haydi. Can sıkmak yok. Devam. Devam. Arkadaşlar telefon kötü olduğu için yani üç oyun yükledim. P U B G, e, bu, bu oyun yani Stumble Guys, bir de Clash of Clans var. Ondan far-, farklı bir oyun yükleyemiyorum. Çünkü yerim yok. Onlarca video çekiyorum. Hatta bazenleri video bile çekemiyorum. O kadar artık sıkıntı yaşıyorum. Vallahi zor olacak video atmak. Bakalım. Neredeyim ben? En köşedeyim bak. En <clears throat> en önde, en köşedeyim. Vallahi çekelim. Haydi güzel bir harita çık ya. Hadi. Bu zor. Çünkü <laughs> çünkü biliyorsunuz yani önceki ellerden. Niye zor? Aha. Aha başladı. Ya. Öne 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 gidin, öne gidin. Düştün. Düştü bu.
Ya düşeceğiz bak. Ben bundan bahsediyorum işte sabahtan beridir. Aha geçtim ben. Ya peze. Ya gördünüz mü arkadaşlar ne yaptık ya? E bunlar geçti şimdi. Ben nasıl geçeceğim? Devam. Hop geçtik. Şimdi bir de en son. Orası da çok sıkıntı. Ha buradan bahsediyoruz. Ya gene olamadık. <laughs> Ya niye ben video çekerken birinci olamıyorum? Normalde cidden birinciyim çok. Of çık çık. Çık.
Hey, siz de mi?
Haydi reklam haydi. Devam haydi. İnşallah çıkacak. İnşallah birinci olacağız. İnşallah. Yoksa cidden sinirden çıldıracağım. Çünkü bir türlü üç video çektim bununla birlikte. Ve bir türlü birinci olamıyorum. Bakalım. Ha, bak bu harita da çok güzel. Kim koydu lan bunu buraya? Hop. Geçtik. Hop. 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 Zıp zıp penguen. Penguen'i sevdiğim için kullanıyorum aslında. Yoksa başka şeylerim de var. Bak nasıl geçiyorlar baba. Baba baba. Aa, düşüyordum valla. Burada düşersem gittim. <clears throat> Geçtik. Gülücük at. Geç. Haydi bakalım. Aha bunlar asla geçemez. Bu nerede lan? Oho. Bu sefer neredeyim? Ön taraftayım gene. Gene birinciyim önde. Diğerleri düştü ya. Yani sağ taraftayım ya, sağa göre. Nereye geldi? Gene mi aynı harita? <laughs> Kedi neredeyse aynı haritalar geliyor. Üç eldir pardon. Yo iki. iki.
Aha, kafama vurdular. Bir daha vurdu. Tamam, geçtik. Şöyle şunlardan. Hop. Bam. Uç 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 uç. Acilen. Birinci olmamız için buradan da halletmemiz lazım. Çık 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 çık. Burada kapılın. Ya sen niye gitmiyorsun? Önümdeki insan. Oh. Ya geldim, nerede takıldım ya? Gördünüz mü? Aa! Aa, uçamadı, uçamadı. Oh! Geçtim. Uçamadı adam. Normalde önümde birisi vardı, uçamadı. Oha. Oha. Yoksa bu bir birincilik şansı mı? Bakalım. Çok devam etmeyeceğim. Şöyle. Pıt. Burada dur. Şöyle. Zıpla. Zıpla. Ya Allah aşkına nerede? Neyse. Koş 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 koş. Allah. Ya geçemedim. Şöyle dur. Şöyle gel. Burada da dur. Burada da dur. Buradan atla. Burada şey ol. Şuradan şöyle yap. Hayır. Ya ilk düşen oldum gene. Of of. Neyse yakınlaştık.
Hey, siz de mi?
Haydi bir el daha oynayalım. Bu son el olsun. Haydi bakalım. İnşallah son elde bir win getirebileceğiz. Of. Niye ofluyorsun? Çok ofluyorum. Biliyorum onu. Çünkü bir türlü videolarda birinci olamıyorum. Bu beni sinirlendiriyor. Hem de çıldırtıyor. Çıldırıyorum ya. Ben niye önden gideyim ki? Sonuçta birinci olmaya çalışıyoruz diyeceğim. Düştük. Önden gitmediğim halde düştük. Şöyle. Aha.
<laughs> Hemen geç, hiç şey yapmaya gerek yok çünkü çok kişi geliyor arkamızdan. Aga be, orada kaldı ya. Bir çok, bence içeridekiler de düştü. Şu domuzcuk mesela. Kazanmış. Ben neredeyim? Ha, ben şuradaymışım. Bakalım hangi harita gelecek. Oo, şey. Oo. Güzel harita bak. Mavilerdenim ben. Aynen. Bu bizim. Siz onu alın. Ben buraya gideceğim. Düşüyordum valla. He kankam sen oradan. Oo. Aa. Kaptırmayacağız. Kaptırmayacağız. Çat. At gitsin bebeği. Oy. Ah, attım bir tane. Aha önünden geçti. Aa, alırsın. Aha attım ben. Aa, ben de düştüm mal gibi. Abi dokuzu üç yüz. Allah aşkına. Bizim takım ne bakıyorsunuz lan? Ya bak buyur işte. Böyle. Salak oy- Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu sadece vuruyor. Aha. <laughs> Kendi bombasını gitti. Aa! Ya geri zekalı. Mal ya, önüne geldikçe sıkıyor sadece. İşi bu. <laughs> Ben de attım bu sefer. Aha, oradan gider. Hala az kaldı. Az kaldı. Aha gitti bu. Buna da vurdu. Kaç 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 kaç. Ya <laughs> ağlayacağım. Ya kazanamıyoruz. Mal. Mal mısınız oğlum siz? Şöyle gireceksin dibine, atacaksın bir tane, gitti. Sonunda alıyoruz. Sonunda. Aha sekiz saniye. Nereye alacağız? Aa buyur. <laughs> Gene alamadım. Gene. <laughs> Ağlayacağım. Tamam lan, bundan sonra son el olsun hadi. yirmi ikide acaba bir şey verecek mi? Gene ne yapıyor? Reklam gitsin, geliyorum.
Evet arkadaşlar geldim. Reklam gitti. Son oyun. İlk başta da ölsem artık bitireceğim. Olmuyor arkadaşlar. Birinci olamıyorum. Yani <laughs> ne oluyor anlamadım. Bundan önceki turlarda da olamadım. Yani videodan önce biraz daha denedim. Onda da olamadım şimdi açıkçası söylenmesi gerekirse. Söyleyemedim. Allah! Çok seviyorum öyle efekt koymayı. <coughs> Aha herkes geldi. Haydi. O vurur. Lan ne alaka ha? Ama. Aa! <laughs> Sinirim bozuldu. Ortadaki tokmak abi çok hızlı gidiyor. Aha. Arkadaşlar bu tur sayılmasın. Ben geliyorum. Arkadaşlar hemen başlattım. Çünkü geldik. Koş koş koş. Ben buradan diyorsam buradan gideceğiz. Var mı sıkıntı? Devam. Allah! Açın kapıyı. YunusEmre geliyor. Uç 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 uç. Geciktik geciktik geciktik. Şunlar sıkıntı işte. Bam. Geçtik geçtik. Geçtik. Tamam. Tamam bundan sonra. Aa bunlar da var değil mi? Aha değdiler bana. Aa değmedi. Çok güzel. Tamam. Uç. Tamam. Tamam tamam tamam. Geçtik round'a hadi. Şimdi bir sonraki round, sonra da final round. Round. <coughs> Ay bir tane de elma yiyeyim şurada. <coughs> Oha. <laughs> Arkadaşlar buradan hile yapabilirsiniz. <clears throat> Lütfen lütfen. Hayır. Aa, yeter. Neyse arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay.